Herkese merhaba. Bugün gerçekten akıl almaz bir konuya dalıyoruz. Vücudumuzun en temel yapı taşlarının sırlarını çözmeye, hatta laboratuvarda insan derisi gibi organlar üretmeye ne kadar yaklaştığımıza bakacağız. Yani evet, en büyük organımızın şifrelerini kırıyoruz.
Şu soruyla başlayalım. Cildin yaşlanmasını durdurmak mümkün mü? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama ya size bilimin bu hayale sandığımızdan çok daha yakın olduğunu söylesem? Gelin bu inanılmaz olasılığın arkasında yatan gerçeklere bir bakalım.
Evet, doğru duydunuz. Bilim insanları artık bir laboratuvar ortamında sıfırdan canlı ve işlevsel insan derisi parçaları büyütebiliyor. Ve bu basit bir deneyden çok daha fazlası. Bu tıbbın geleceğini kökünden değiştirebilecek dev bir adım.
Ama durun, bu olay sadece bir parça deri üretmekten ibaret değil. Bu başarı, tarihin belki de en iddialı biyoloji projesi olan İnsan Hücre Atlası'nın bir parçası. Peki amaç ne? Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin her birinin tek tek haritasını çıkarmak ve bu gördüğünüz o devasa yapbozun sadece ilk parçalarından biri.
Projenin liderinin de söylediği gibi asıl hedef çok daha büyük. Mesele sadece cildi onarmak değil. Soru şu, organları hatta kalbi nasıl gençleştirebiliriz? Düşünsenize, potansiyel olarak tüm vücudumuzu yeniden canlandırmaktan bahsediyoruz. Peki ama bu nasıl oluyor? Yani bir hücreye nasıl hadi bakalım sen artık bir deri hücresi ol diyebilirsiniz? Cevap, hepimizin içinde taşıdığı o gizli tarif kitabında, yani genetik kodumuzda saklı. Bilim insanları işe önce bu yapım talimatlarını deşifre etmekle başladı. Gelin o tarife bir göz atalım.
Bu tarifin ana malzemesi biyolojinin adeta süper kahramanları olan kök hücreler. Onları henüz ne olacağına karar vermemiş, her role bürünebilen joker hücreler gibi düşünebilirsiniz. Bir beyin hücresi de olabilirler, bir deri hücresi de. Her şeye dönüşme potansiyelleri var.
Şu sürece bir bakın. Gerçekten inanılmaz. Hepimiz yolculuğumuza tek bir hücre olarak başlıyoruz. Peki o tek hücre nasıl oluyor da göz, kalp, beyin ve deri gibi bambaşka yapılara dönüşüyor? İşte sihir burada başlıyor. Yaklaşık 3 hafta sonra genetik bir zamanlayıcı devreye giriyor. Doğru genler doğru zamanda açılarak hücrelere ne yapmaları gerektiğini fısıldıyor.
İşin en büyüleyici kısmı da ne biliyor musunuz? Bilim insanları artık bu genetik talimatları adeta bir harita gibi okuyabiliyor, hem de renklerle. Bakın, turuncu ile işaretlenmiş genler hücrelere cildin yüzeyini oluşturun emrini verirken sarı olanlar cildin rengini belirleyin diyor. Yani adeta doğanın yazdığı bir kullanım kılavuzunu çözüyoruz.
Ve bu buluş o kadar önemli ki bilim dünyasının en saygın, en prestijli dergilerinden biri olan Nature'da yayınlandı. Bu, araştırmanın en üst düzeyde bilimsel onayı aldığı, yani evet bu gerçek bir devrim demenin bilimsel yolu.
Tamam, derinin tarifini çözdük, harika. Ama şimdi gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Çünkü bu işin asıl hedefi çok daha büyük. Tüm insan vücudunun eksiksiz bir hücresel haritasını çıkarmak.
Şimdi size bir rakam vereceğim ve bu rakam gerçekten de akıl almaz. 100 milyon. Peki ne bu 100 milyon? Bu İnsan Hücresi Atlası projesi kapsamında son 8 yılda tek tek, evet tek tek analiz edilen hücre sayısı. Vücudumuzun içindeki evrenin ne kadar devasa olduğunu gösteriyor, değil mi?
Ve bu devasa çaba şimdiden meyvelerini vermeye başladı bile. Bakın, beyin ve akciğer gibi karmaşık organların taslak haritaları şimdiden hazır. Sırada böbrek, karaciğer ve kalp var. Bu, kelimenin tam anlamıyla tüm vücudumuzu hücresel düzeyde yeniden keşfetme yolculuğu.
Projenin kurucularından biri durumu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki bu çalışma sayesinde bildiğimiz biyoloji kitapları baştan yazılacak. Bu sadece yeni bir keşif değil, insan olmanın ne demek olduğunu yeniden düşünmemizi sağlayacak bir devrim.
Peki tüm bu bilimsel konuşmalar, bu büyük haritalar bizim için, yani günlük hayattaki bizler için ne anlama geliyor? Bu genetik tarifler sağlığımızı nasıl etkileyecek? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani somut uygulamalara geliyoruz.
Belki de en şaşırtıcı keşiflerden biri şu. Bebekler anne karnındayken, yani fetüsken derileri yara izi bırakmadan mükemmel bir şekilde iyileşiyor. Ve şimdi bilim insanları bu mükemmel iyileşmenin tarifini buldu. Bu, gelecekte yara izlerinin tamamen tarihe karışabileceği anlamına geliyor. Düşünsenize.
Peki bu tarifle başka neler yapılabilir? Potansiyel uygulamalar gerçekten baş döndürücü. Cilt yaşlanmasını yavaşlatmaktan, yanık kurbanları için laboratuvarda yepyeni bir deri üretmeye, hatta kelliye çare olmak için yeni saç kökleri oluşturmaya kadar bu teknoloji hem hayat kurtarma hem de yaşam kalitesini kökten arttırma potansiyeline sahip.
Peki bundan sonra ne var? Bu inanılmaz yolculuk bizi nereye götürüyor? Gelin bu araştırmanın yakın gelecekteki hedeflerine ve uzun vadedeki o büyük vizyonuna bir bakalım.
Ekibin önündeki ilk ve en somut hedef, bu tekniği bir sonraki seviyeye taşımak. Yani laboratuvarda ürettikleri bu küçük deri parçalarını büyütmek, onları daha karmaşık hale getirmek. Nihai amaç, yanık hastaları gibi ihtiyacı olanlar için nakledilebilecek kadar büyük ve tam işlevsel deri katmanları üretmek.
Ve tüm bunlar bizi en temel soruya getiriyor. Vücudumuzun bütün kullanım kılavuzunu elimize aldığımızda değiştirmemiz gereken ilk şey ne olmalı? Yaşlanma mı? Hastalıklar mı? Yoksa insan olmanın tanımı mı? Bu teknolojinin getireceği sorular en az bilimsel keşifler kadar önemli olacak gibi görünüyor. Gelecek gerçekten de kapımızda ve inanılmaz derecede heyecan verici.